Evet, video.
Haydi bakalım.
Adam pasta.
Marshmallow'u ortadan kesebilir mi bıçak? Hı? Keselim mi?
Kesilmiyor galiba, değil mi marshmallow? Oğlum.
Marshmallow kesilmedi. Çöküyor. Oo, içine çöktü. Burnu, burnu gitti, burnu. Burnu, yarım burun oldu. Marshmallow burnu çöktü adamın. Bu ne? Burunsuz oldu.
İçine çöktü.
Burunsuz oldu.
<laughs> Ya.
Burunsuz bak. Yarım burunlu. <laughs> Hadi tut. Bunları da yarım burun olacak. Yarım ağızlı oldu.